Babi, neredesin? Babi! Ya Babi neredesin ya? Şakanın zamanı mı? Babi burası Tung Tung Sahur'un oteliymiş. Kaçmamız lazım.
Beni kandırmaya çalışıyor.
İşte buradasın. Sabahtan beri ne yapıyorsun Babi ya?
Saklandım kız.
Ya Babi işin ciddiyetinin farkında değil misin? Kaçmamız lazım diyorum.
Niye arkadaşım her geldiğimiz yerden niye kaçıyoruz biz ya? Allah Allah, ne olmuş ki buraya?
Ya burası Tung Tung Sahur'un oteli diyorlar.
Aa, hakikaten buraya demir parmaklılar ne ara geldi? Hii.
Ya gördün mü?
Anam. <laughs> Yine bir başımız belada. Lan amca, bu kim?
Başımız belada.
Ne bağırıyorsun lan? Abo. Oh no diyor. Tung Tung Sahur'un odası diyor. Kaçın buradan diyor. Hii.
Ay ışıklar kapandı Babi.
Anam. Kaçın kaçın.
Kaç.
<laughs> Oğlum ya. Abo. Bu neydi? Balerina cappuccino muydu bu?
Evet evet cappuccino.
Yok be, o değildi.
Değil mi?
Bunun başka bir ismi vardı. Bu kimdi lan? Aha. Vallahi Tung Tung Sahur Oteli'ne düşmüşüz.
Gördün mü? Dedim ben sana.
Arkadaşım ya. Öylesine bir geldik. Onda da Tung Tung Sahur'un oteline gelmişiz. Ulan bir sen getirdin lan bizi buraya.
Abi ben ne yapayım ya? En ucuz otel buraydı.
Sen ne kadar cimrisin ya. Yılda bir tane okul gezisi oluyor. Onda da en ucuz otele mi getirdin? Bekleyin beni. Nasıl kaçacağız buradan? Tamam şöyle sakin sakin gidelim. Aybük nerede ya? Aybük arkada mı kaldı?
Geliyorum Babi, arka taraftayım.
Tamam tamam. Şunlara değmeyin, tamam mı? Onlara değdiğin zaman mefta. Onun için dikkatli geçmeniz lazım. Ha? Hopla.
Ya heyecan yaptım. Yavaş gidin birazcık.
Tamam yavaş atla.
Aa!
Aha gitti. Aybük ne oldu lan? Suyun içine düştü. Aybük anam boğuluyor mu? Aha karşıda kaldı. Arkadaşlar.
Geliyorum, bekleyin.
Bekleyeceğiz. Aybük'ü beklemeden gidemem arkadaşlar. Tung Tung Sahur Oteli'nde.
Geldim hadi.
Ulan ne ara geldin ya? <laughs> Tamam arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Aha kaçtık lan herhalde. Dışarı mı çıktık?
Çıktık mı?
Ha? Ne diyor? İkiz lak luk lık lık. Tamam.
Abi yemekhane nerede?
<laughs> Oğlum İngilizcem de ne kadar güzelmiş. Gel gel buradan kaçmamız lazım sanırım.
Ya ben acıktım ya.
Gelin. Ya ne acıkması? Tung Tung Sahur diyorsun daha acıktım diyorsun. Bu ne ya? Otelin... <gasps> Abba, Tung Tung orada inşallah karşımıza gelmez.
Tung tunglar. <laughs> Bekliyorlar.
Lan ne desiniz? Gelin gelin bir gördüm.
Aşağıdalar.
Tamam bu saatten sonra kontrolü ele alıyorum arkadaşlar. Herkes beni takip etsin. Yavaş yavaş gideceğiz ve Tung Tung Sahur Oteli'nden kaçacağız, tamam mı? Herkes dikkatli olsun.
Tamam, çabuk kaçalım ama.
Şunun tipine bak, eline bir de sopa almış ya. <laughs> Ana vallahi bizi yakalamasın Mert. Bu niye uyuyor lan?
<laughs> Uyur gezer mi acaba?
Aybük sen de gülme, espri yapma. Şu anda çok ciddi bir ortamdayız. Aşağıda Tung Tung Sahur var, siz gülüyorsunuz ya.
Ama çok komik.
<laughs> Tamam herkes şunlardan zıplasın. Kimse ayağını basmasın valla. Ondan sonra gidersiniz. Tamam buradan da geçtik, hadi bakalım.
Hop.
Hop çok güzel. Aha ben yukarıda kaldım. Saklanayım.
<laughs> Babi.
<laughs> Gördünüz mü lan? Tamam tamam geldim geldim. Arkadaşlar saklanamadık. Şimdi şunların üstünden atlıyoruz. Bu arada ben liderdim, en önden ben gidecektim. Niye siz önden gidiyorsunuz? Bekleyinsene.
Babi yukarıda asılı kaldın az önce.
Tamam şakasını yapmıştım ya. Oraya saklanayım dedim. Oy ana.
Kız elektrik çarptı. Aybük. Ne oldu lan Aybük'e? <laughs> Tamam kızım dikkat etsene, elektrik var görmüyor musun?
Geldim geldim. Arkadayım.
Mavi yerlere basmamamız lazım. Şöyle zıplayalım tamam. Güzel güzel atlayalım. Gel bakalım Mircik. Şöyle geçelim. Aybük geliyor mu? Oho daha o tarafta. Neyse arkadaşlar Aybük gelene kadar ben video başlangıcı yapayım. 10 dakikaya anca gelir zaten. Değil mi lan Mert?
Evet abi sen yap.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone... Mert kardeş bir şey anlatıyorum burada. Bak dikkatimi bozuyorsun. Ne dans ediyorsun lan arkamda?
Abi çok mutluyum şu anda.
Tövbe tövbe. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Biz de Tung Tung Sahur Oteli'nden kaçalım.
Babi burası çok tehlikeli. Her tarafa tuzak kurmuşlar. Nasıl kaçacağız ya?
Beni takip edeceksiniz. Ben bütün tuzakları biliyorum. Ben sanırım daha önce buradan kaçmıştım. Kaçmadığım yer kalmadı ki. Ha, yavaşça atla. Bak şimdi bu adam orada konuşuyor. Buraya diyor petrol döküldü diyor bilmem ne. Petrole basmayın diyor. Bu kadar basit. Zıplaya zıplaya geçeceğiz ya. <laughs> Oklar bu tarafı gösteriyor. O zaman buradan doğru gidelim. Bakalım buradan başımıza bir şey gelecek mi? Hop 4 kişi birden gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah burada dayanmayız. Arkadaşlar kimse değmesin. Dikkat edin tamam mı?
Babi ben şu arabaya binip gitsem olmaz mı ya?
He olur istesen dolmuşa bin. Kızım buradan kaçacağız. Nereye gidiyorsun? Baksana variller falan patlamış zaten. Benzini yoktur o arabanın. <laughs> Gel.
Tamam geliyorum.
Arabanın başında bekliyor ya. Şimdi burada korkmayın tamam mı? İçeride tung tung sahur falan var diyor da. Ha ana anam. Kız girmeyin içeri.
Ay ben giremeyeceğim, bakamayacağım.
Anam geliyor geliyor. Ay nereye gittin? Ay büyük. Abo.
Babi.
Tamam. Siz. Ay anam. Yanıma mı geldi o? <laughs> Abi ben vallahi kaçmadım. Ulan benim sayemde öbürleri kaçtı. Ben buradan kaldım. Şuradan gideyim bari. Allah geliyor üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Git lan. Hoş. Tung tung sahur geliyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Ne yapacaktım ben? Oy oradan da çıkıyor. Ulan Mert senin yüzünden kaldık buralarda. Anahtarı mı almamız lazım? Anahtar almamız lazım sanırım. Aha buraya koymuşlar. Tamam buldum anahtarı buldum anahtarı. Al. Al sana al, alamadım. Anam aldım. Tamam çekil. Tung tung kapıyı. Hayır yapma sakın. Ah. Herkes kaçtı, ben burada kaldım. Şuna bak karşıya geçmiştir. Ulan ya. Tamam hızlı gideyim. Mit de dolanıyor arkadaşlar. Girdim girdim tamam anahtarı almıştım zaten. Açın. Ha, kapıyı açın. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz orada?
Babi çabuk gel.
Geldim geldim. Kapıyı açın sana. Açın açın geliyor. Oy Allah. Anam geliyor mu?
Babi senin sayende kaçtık. Sen oyaladın Tung Tung'u.
Vallahi var ya ben oyaladım siz kaçtınız. Ulan tuk tuk. Bak bir de muza basmış düşmüş. Gelin arkadaşlar hep beraber tuk tuka basalım.
<laughs> Ayağı kaymış.
Hop zıpla bit zıpla oğlum. Vur kafasına kafasına vur. Aybük nerede? Bak ya Aybük o tarafa gitmiş. Ya Aybük'cüm geçsene buraya. Tamam arkadaşlar en azından Tung Tung'u aldık.
Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Hadi çabuk gelin. Kaçmamız lazım.
Tamam geldik işte Tung Tung'a biraz zıpladık ya. Sen de geçseydin ya. <laughs> Çok zevkli oldu.
Hop.
Tamam sudan da atlayalım arkadaşlar. Buradan ok işaretleri kapıyı gösteriyor. Hoppa tamamdır. Bu ne böyle? Aa çamaşırhane. Tamam buradan zıplaya zıplaya geçelim arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Hop. Yani buraya da geçemiyorsak zaten hiç oynamayalım arkadaşlar. <laughs> Tamam. Herkes geldi mi? Aa, Aybük.
Babi düştüm.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir Aybük mü geçemedi? Kız.
Arkadaşlar Aybük nerede? Orada kaldı. Oho! Daha şuradan geçemedi. Arkadaşlar Aybük'ü beklememiz lazım. Herkes beklesin. Tamam, ne zaman gelecek bakalım. <laughs> Efendim?
Babi, buradayım ya ben.
Ha? Ulan buradaymış. Kız söylesene.
Beni mi bekliyorsunuz?
Bizden önce geçmişsin. Vallahi seni bekliyorduk. <laughs> Tamam, şimdi burası neymiş arkadaşlar? Şurada çamaşırhanelerden atlayalım. Mükemmel. Gelin arkadaşlar gelin, ben bu yolu biliyorum. Şimdi burada... Oy! Lan anam ne oldu lan? Abo tuttuk geliyor.
Tung tung harekete geçti.
Atlamayın atlamayın. Anam üstüme geliyor. Saklandım saklandım. Yakalandım. Abo ödüm koptu. <laughs> Gittiler mi benden önce? Oy ya Allah.
Ne yapıyorsun ya? Kafamı kıracaktın.
Sen de beklemeseydin aşağıda. Allah Allah düşüyor ya. Arkadaşlar Tung Tung nerede bu arada? Aa gelmiyor. Tamam süper. En azından Tung Tung gitmiş. Hemen şuradan gidelim, butona basalım arkadaşlar. Şöyle. Oy, ah. Anam kafam. Oldu oğlum ya. <laughs> Arkadaşlar uçtum. Aybük nerede? Anam bu da gelmiş. Aybük sen de benim kırdığım yerden girdin değil mi?
Evet Babi, senin kafan sağ olsun.
<laughs> Tamam. Taş gibi kafam var. Bir şey olmaz kafama. Şuradan anahtarımızı alalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Tamam gelin gelin. Buradan geçmemiz lazım. Açalım. Hop. Açıl susam açıl. Aa, çok güzel oldu. Anam sen ne ara girdin lan Yusuf buraya? <laughs> Adam bizden önce kaçmış arkadaşlar. Şimdi burada çoraplara değmememiz lazım arkadaşlar. Bu tuzak, haberiniz olsun. Çoraplara değmeden geçsin herkes. Tamam süper. Allah burada da sular var. Suların üstünden atlayalım.
Ay bura tehlikeli.
Tamam. Yok yok tehlikeli değil ya. Kolay. Burayı da geçtik. Çok güzel oldu. Şimdi şu aradan gidelim arkadaşlar. Okumuz sağ tarafı gösteriyor. Nasıl bir otel yapmışlar ya? Biz bu oteli hiç göremedik ki. Aybük nerede? Ana Aybük gelmedi mi? Mert de yok, Aybük de yok. Arkadaşlar kesin suya çarpmışlardır. Lan şş, üzgün adam. Gördün mü Mertgil'i?
Yok abi. Görmedim.
Oğlum bu çocuk konuştuğu zaman ağlayasım geliyor ya. Ah geldiler. Tamam buradan çıkıyoruz. Gelin arkadaşlar. Şimdi buradan atlarken dikkat edin. Burası birazcık değil. Yavaş atla. Aybük yine düştü arkadaşlar. Tamam şöyle zıplayın yavaş yavaş. Hemen şuradan geçelim arkadaşlar. Aybük gelir zaten. Oy buraya duba koymuşlar. Dubalara basa basa geçelim arkadaşlar. Hop. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Çok güzel. Atlayarak geçtik. Evet geçsin herkes. Geçsin. Zıplayın dubalara basın. Sakin olun. Oğlum. Oy. Bu ne lan? Kocaman tung tung sahur çıktı. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz?
Babi, kocaman bu.
Anam! İçine çekti. Ama ısırdı bizi. Ama ağzı la burası. <laughs> Arkadaşlar geldiğimiz yere bak. Nasıl gideceğiz buradan? Tamam şöyle zıplayalım arkadaşlar. Abi burası ne böyle? Ay. <laughs> Zıplaya zıplaya geçtim arkadaşlar. Şu anda boğaz borusundan geçiyoruz. Bu neymiş ya böyle? İçinden çimenler falan çıkmış. Vallahi ne bulduysa yemiş herhalde arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hop, yavaşça geçelim. Aa orada tung tung mu var lan? Hii, anam korktum ya. Tamam. Geliyor mu? Aybük nerede? Arkadaşlar yine Aybük'ü bekliyoruz ya. Aha, çok korkmuşlar o gördüğü zaman kesin. Aybük! Sesim geliyor mu? Midesindeyiz biz.
Babi, dişlerindeyim ben de.
Kıtladı beni.
Kız tamam gel gel. Oradan bu tarafa doğru gel. Ha zıpla. Gel burada bekliyoruz.
Ay ne yemiş bu?
<laughs> Vallahi çimmim çıkmış, ne biliyorum ne yediğini de. Tamam gel bakalım. Hop tamam. Şimdi buradan zıplaya zıplaya gideceğiz arkadaşlar. Kemik bir... Ay ara.
İskeleti.
Ay yine düştüm Aybük. Burada iskeletler var. Onlara basa basa gidelim. Merdiven gibi yapmışlar. Tamam dikkatli olalım. Hop atlayalım. Allah. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan Mert? Oğlum dans mı ediyordun? <laughs> Arkadaşlar oyunun sonuna gittiğimiz zaman Mert'ten dans gösterisi göreceğiz. Tamam mı?
Tamam abi, senin için dans ederim.
Hadi bakalım. Burası da yapış yapış fıcık fıcık. Biz nerelere basıyoruz ya? Ay, buradan çıkmamız lazım. Aha bu ne lan? Al yuvarlar herhalde. <laughs> Aybük çok güzel olmamış mı? Merdiven gibi.
<laughs> Al yuvarlar mı?
Evet.
<laughs> Komik.
Tamam. Buradan dikkat edin şöyle. Oy dikkat edin diyorum arkadaşım ya. Yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. En önden gidiyorum. Burası ne böyle? <coughs> Oy burası ne lan böyle? Oğlum midem bulandı. <laughs> Çabuk gelin buradan çıkmamız lazım. Lan üzgün adam biz nereye geldik böyle?
Abi, bağırsaklar galiba.
<laughs> Arkadaşlar bağırsakların içine gelmişiz. Burada çıkmamız lazım. Çabuk gelin hadi.
Geldik geldik.
<laughs> Çabuk.
Ay burası ne böyle?
Çabuk çabuk gitmemiz lazım. Aha ben çıkışı buldum.
Ay koşma be.
Tamam. Oy. Ah, dünya varmış. Anam nefes almaya başladım arkadaşlar. Umarım Aybüke içeride bayılmamıştır. Lan Tung Tung Aybüke de çıksın tamam mı? <laughs> Arkadaşlar biz gidelim, Aybüke de gelir. Şuradan bir an önce gitmek istiyorum. Burada bir tane kapımız var. Hop ay. Tamam köprüler geldi. Buradan nereden geçeceğiz? Mavi değil, kırmızı değil, yeşil değil. Aybüke sen biliyor musun?
Bence yeşil.
Aha vallahi yeşilmiş. Tamam yeşilden geçelim. Oo çocuk biliyor. Kırmızıdan da geçti. Aferin lan Yusuf. Gelin tamam tamam.
Oley.
Şimdi orada Mert kaldı. Mert beni takip et. Bak tamam gel yeşile. Aferin oğlum. Gel buraya. Ha, buradan geç. Kırmızıdan geç. Kırmızıdan geç oğlum. Buradan geçsene. La oğlum buradan geçeceğim bak. Ha, Mert'i de kurtardığımıza göre artık gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım nereye girdik. Oğlum artık çıkalım ya. Aha döndük dolaştık yine aynı yere geldik arkadaşlar. Burada ok var. Ahtapot var lan suyun içinde. <laughs> Oh, elektrik. Elektriklere dikkat edin arkadaşlar. Çarptığı zaman <clears throat> Aybük gibi olursunuz. Aybük ne oldu? <laughs> Elektrik çarptı arkadaşlar Aybük'e.
Ya gülme bana ya.
Dikkat et diyorum ama ya. Dikkat et diyorum. Burası neymiş böyle arkadaşlar? Arabaların olduğu yer. Oy buradan küçülerek mi gireceğiz? Anam hiç girmek istemiyorum buraya. <laughs> Aybük sana kötü bir haberim var. <laughs>
Ya burası ne?
Oğlum yer altına indik ya. Çok pis. Nefes al.
Hiç mutlu değilim şu anda.
Nefes alma. Böyle böyle konuş. Tamam.
Nefes almıyorum.
Tamam nefes almadan gidelim.
Burnumu tutuyorum.
Ay az kalsın düşüyordum. Tamam nefes alma sakın Aybük.
Ya, alamıyorum zaten.
Hah geldik geldik tamam yer altındaymış bu. Aa robot tung tung. Arkadaşlar şuna bak, elinde çamaşır makinesi mi var? Su fırlatıyor. Su fırlatıyor bu. Tamam şöyle koluna doğru ateş edelim arkadaşlar.
Demek sen su savaşı istiyorsun.
Aynen su aşı istiyor, üstümüze üstümüze geliyor. Şöyle kollarına doğru vur. Tamam mı Aybük?
Tamam.
Tamam, ben sağ koluna vuruyorum. Hop, sağ kolunu aldık, süper. Şimdi sol tarafa doğru vuracağım arkadaşlar. Allah'ım denk getiremiyorum ki. Ya bir de su atıyor ya. Tung tung dediği su mu atar? Arkadaşlar şöyle nişan alayım. Oy, tam böyle buradan vurayım vurayım vurayım. Bakalım ne olacak. Oy, bir tane daha atalım. Tamam. Gitti. <laughs> Aybük ben aldım, siz ne yaptınız?
Harikasın.
Tamam. Aa, burada bir şey var. Bin diyor. Bineyim mi?
Hayır Bobby.
Kız bakmak istiyorum ama çok merak ediyorum valla.
Bobby bak.
Ama kapıya doğru götürüyor beni.
Yaramazlık yapıyorsun.
Ama bilmem ne. Anam. Aybük kapı açılmıyor. Aybük.
Kaldın orada işte.
Anam. Ben bir yere gidiyorum. Uzaya mı gidiyorum?
Meraklı. Binme dedim sana, binme.
Ara. Arkadaşlar ben uzaya geldim sanırım. Lan ne yapacağım tek başıma? İnşallah onlar da biner. Biz nereye geldik lan? Aa, çorap atıyorum arkadaşlar. Çorabı şuna atabiliyor mu? Yok, yine kendime atıyorum. Buna gelmiyor. Ha, arkadaşlar tek kaldım buraya. Aha birisi geldi. Üzgün adam. Sen de mi bindin? Oğlum öbürleri geliyor mu? Aybük falan orada mı?
Nereye geldim ben? Zaten üzgündüm. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Daha çok üzüldüm.
Ya Allah aşkına sen konuşma. Sen konuştuğun zaman vallahi kalbim parçalanıyor ya. Bir susar mısın? Aybük nerede ya?
Hop.
Aha geldi.
Geldim.
Aybük hoş geldin. Uzaya hoş geldiniz. Biz buraya niye geldik onu da bilmiyorum ama çıkış burada sanırım. Gelin.
Oo, Bobby nasıl gidiyorsun öyle?
Vallahi alevimizi de aldık arkamıza, hızlı hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar sonunda çıkışa geldim. Arabalar çarpmasın, dikkat edin. Sağınıza solunuza bakın. Ve Allah.
Geldik final.
Sonuna kadar geldik herhalde. Hoppa.
Kurtulduk.
<laughs> Arkadaşlar Tung Tung Oteli'nden de kaçtık.
Yaşasın.
O zaman dans zamanı.
O zaman dans. Aa, patı patı.
Vay vay vay. Mert'e bak Mert'e.
<laughs>
Oo, hareketlere bak. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Aferin Mert. Tamam yeter. Tamam oğlum tamam. Lan yeter lan. Biz senin gibi dans edemiyoruz diye niye böyle yapıyorsun? Aybük nereye gitti bak. Oy.
Yay!
<laughs> Yukarılara falan çıkıyor. Aa arkadaşlar orada yüzler varmış. Yüzlerimizi değiştirelim mi?
Değiştirelim.
Tamam gelin. Hep beraber gelin. Anam değişik yüzler var burada arkadaşlar. Onlardan yapmam lazım. Aha sinirli Babi. Rrrr, sinirli Babi geldi şu anda.
<laughs> Çok komik oldun.
<laughs> Öcü hepinizi ısırırım.
<laughs>
Aa şu ne? Oo şeytan Babi.
Ay.
Ben bunu sevmedim. Bu saf Babi. <laughs>
Aha, Bobby bu çok güzel oldu sana.
Arkadaşlar herkes saf olsun. Gelsin videoyu bitirelim. <laughs> Çok komik olduk hepimiz.
<laughs>
Tamam Aybük sen neredesin? Sen de git.
Geliyorum.
Tamam sen de git değiştir yüzünü. Arkadaşlar şuna bak, çok komik olmadı mı yüzlerimiz? Bir de Aybük'ü görmek istiyorum. O da yapsın gelsin.
Bobby bana bak.
<laughs> Dur dur gel gel. Şuraya gel. Herkes bir gelsin yan yana. <laughs> Arkadaşlar hepimiz saf olduk gördüğünüz gibi. Merhaba ya, nasılsınız? <laughs> Aybük gelsene.
Geliyorum. Bobby bana bak.
<laughs> Aybük'ün tipine bak ya.
<laughs>
Kankalar bugün bütün ekip olarak Tung Tung Sahur Oteli'nden kaçtık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bobby oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Bobby oyunda, kocaman ailemizde.